Merhaba arkadaşlar, integral alma kuralları test iki, başlayalım birinci sorudan. Hemen d ile integrali götürelim. Bakın soruyu hiç okumamıza bile gerek yok. X kare artı cos x'tir. İntegral başta olduğu için artı c vardır. E sıfır koyduğumda üç elde ediyormuşum. sıfır koyuyorum. Kosinüs sıfır birdir. Burası sıfırdır. Artı c üç ise c'yi de iki elde ederim. E sabit terimi e, istiyor. E zaten fx'in sabit terimi. Yani bakın hani e, buradaki sıfır yazdığımdaki değer değil, şuradaki e, x'siz olan terimi istiyor. Oradan da c'yi istiyor. iki gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. İntegralinin sonucu nedir? Şimdi ilk önce bir düzenleme yapalım bakalım. Bu içindeki derece bölü dışındaki dereceden bir bölü iki diye çıkar. E bir ile toplarsam üç bölü iki şeklinde olmalıdır. O da iki x kare dx. E ben bunu ayrı ayrı yazabilirim. X üzeri üç bölü iki bölü iki x kare eksi iki bölü iki x kare şeklinde alabilirim. E bir bölü iki çarpı üç bölü ikiden iki çıktığı zaman eksi bir bölü iki şeklinde, bu ikiler de giderse paya eksi iki şeklinde geçer. Hemen dereceyi bir arttırırsam bir bölü iki, bir bölü iki, bir arttırırsam eksi bir bölü eksi bir artı c'dir. E bu bir bölü ikiler gitti. X üzeri bir bölü iki kök x demek. Bu eksiler de gitti. bir bölü x artı c, o da A şıkkında mevcuttur. Geçtim üçüncü soruma. Hemen d ile integrali götürelim. E, dx'leri de götürelim. E, sin bölü kos tanjanttır. İntegral başta olmadığından dolayı c alınmaz, doğrudur. E, d ile integral gitti. E, sin bölü kos tanjanttır. İntegral başta olduğu için c alınır. E, d ile integral gitti. Dx'ler de gitti. <clears throat> Buradan x küp eksi iki x artı bir artı c'dir. Ama burada bir sabit sayı olduğu için hepsine c yazabiliriz. O da E şıkkında mevcuttur. Geçtim şöyle dördüncü soruma. E, D ile integrali götürmüştük. İlk önce baştakini yapalım. İntegral burada şunu hiç görmezken başta olduğu için artı c uygulanır. E bu d bölü dx ne demek? Bunun türevi demektir. Yani iki x. E, sabitin türevi de zaten sıfır olacağı için iki x gelmelidir cevap. Geçtim beşinci soruma. Fx hangisine eşittir? E, buranın türevi burayı vermelidir. O da dört x küp eşittir x küp çarpı fx'tir. E, sadeleştirdiğim zaman dört cevabı elde edilir.
Yine buranın türevi burayı vermelidir. üç x kare eksi üçtür. X eksi bir çarpı f içinde iki x eksi birdir. E, buradan da e, e, benden f eksi biri istemiş. Bakın sadeleştirme de yapabilirsiniz aslında. F eksi bir olması için ama x yerine ne koyarım? sıfır koyarım. Eksi üç eksi bir <laughs> çarpı f eksi bir. Sadeleştirdiğim zaman da üç cevabını elde ederim. Ama şuradan iki kare farkından da yine bulabilirsiniz. Geçtiğim yedinci soru şöyle hemen göstermiş olalım. Heh. Şimdi gençler integralle d birbirini götürür. İntegral başta olduğundan dolayı artı c olmalıdır. E, benden bir iki yazmamı istiyor. Yazalım iki. iki çarpı ln iki artı c'dir. E, bir de bir yazmamı istiyor. bir çarpı ln bir artı c. Ln bir zaten sıfır olduğu için şurası gider. E, c'leri çıkardığımız zaman c'ler de gider. E, direkt iki ln iki kalır. O da yukarıya gönderir isem ikinin karesinden ln dört B şıkkında yer alır. Geçtim sekizinci soru. E, türevinden f'e geçebilmek için her iki tarafın integralini alırım. Türevle integral birbirini götürür, fx kalır. beş x üzeri beş bölü beş eksi üç x artı c elde edilir. Ve buradan da fx x üzeri beş eksi üç x artı c olmalıdır. Eksi bir verdiğim zaman dört. Eksi bir yazıyorum. Eksi bir artı üç artı c dört olması için c'yi iki buluruz. E şimdi iki yazacağız. iki yazarsak otuz iki eksi altı artı c'mizdir. otuz iki eksi dörtten yirmi sekiz D şıkkında yer almalıdır. Geçtim dokuzuncu soruma. Eksi bire iki noktasındaki teğetin eğimi bir olduğuna göre. Yani bu ne demek? F'te eksi bir verdiğimde iki, teğetin eğimi eksi bir verdiğimde de bir. E zaten onu istiyor. E şey, e, o verilmiş, f biri istiyor. Şimdi ilk önce her iki tarafın integralini alalım. Bir tane türev gider, bir tane türev kalır. iki x artı c'dir. Eksi bir verdiğim zaman bir olmalı. Hemen verelim eksi biri. Eksi iki artı c bir ise c de buradan üç gelmelidir. Yani benim türev fonksiyonum iki x artı üçtür. E tekrar integralini alır isem fx'e indirgenir. X kare artı üç x artı c bir elde edilir. Bu kez eksi bir yazdığımda iki olmalıdır. Eksi bir yazar isem bir eksi üç artı c bir iki ise c bir de buradan dört gelmelidir. E şimdi artık bulabilirim. bir koyarsam bir artı üç artı c bir, oradan da sekiz D şıkkı olmalıdır.
Geçtim onuncu soruma. Eksi bire dört noktasından geçmektedir. Eksi bir verdiğim zaman dört. Her x virgül y noktasındaki teğetin eğimi bu noktanın apsisinin ordinatının e, pardon apsisinin iki katına eşittir. Şimdi bakın e, her x virgül y noktasındaki teğetin eğimi. Teğetin eğimi demek türev demektir. Bu noktadaki apsisin diyor iki katına neymiş? Eşitmiş. O zaman her iki tarafın integralini alır isem türevle integral birbirini götürür. X kare artı c gelir. E, eksi bir verdiğim zaman dört olmalıdır. E, veriyorum bir artı c dört ise c de üç olmalı. Yani benim fonksiyonum x kare artı üç A şıkkında yer alır. Geçtim on birinci soruma. Yerel ekstremum noktalarından biri sıfıra iki. Normal f fonksiyonunda sıfır verdiğim zaman iki, türevinde sıfır verdiğim zaman sıfır demektir. Hemen her iki tarafın ilk önce türevini de alabiliriz. Direkt aslında onu da bulabiliriz. Hangisini yapalım? İlk önce türevini alalım her iki tarafın. D bölü dx, d bölü dx. Türevinde x. D ile integral birbirini götürdü. Dx'ler de birbirini götürdü. dört x küp artı iki x eksi a kaldı. E sıfır verdiğimde sıfır olması için a buradan sıfırdır gider. Yani benim fonksiyonum dört x küp artı iki x'tir. Artık şimdi integralini alır isem fx eşittir dört x üzeri dört bölü dört iki x kare bölü iki artı c şeklindedir. Ve bunlar da sadeleştiği zaman x üzeri dört artı x kare artı c'dir. E sıfır verdiğimde iki olması için c iki gelir. Artık şimdi bir yazmamızı istiyor. bir artı bir artı ikiden o da dört C şıkkında yer alır. Geçtim gençler şöyle on ikinci soruma. f üçün değeri bir bölü iki olduğuna göre f sıfırın değeri nedir? Şimdi ilk önce e, bir verdiğimde birmiş. E, bir eksi m eşittir sıfır ise m'imiz de bir gelmeli. Yani x kare eksi x'tir. İntegral x kare eksi x eşittir integral türevinde x. Ve buradan x küp bölü üç eksi x kare bölü iki türevle integral gider fx artı bire ne olmalı? C olmalı. üç verir isem üç vereyim. Burası dokuz. Eksi dokuz bölü iki eşittir bir bölü iki. Karşı tarafa gönderirsem on bölü ikiden beş eksi dokuz. O da eksi dört gelmeli. Şimdi sıfır vermemi istiyor. E sıfır verdiğim zaman C geliyor. O da eksi dört elde edilmeli.
Geçtim on üçüncü soruma. Eksi bire bir noktasından geçmektedir eğrisi. Eksi bir verdiğimde bir olmalıdır. Şöyle yazalım. Türevinin eksi bir aksisi noktasından çizilen teğetin eğimi. Bakın o zaman teğet bir kez daha türev aldığım zaman eğimi neymiş? sıfır imiş. Çünkü türevine eksi bir noktasından çizilen dediği için. Her iki tarafın türevini alır isem şöyle alalım. Türevinde x, d ile integral dx'ler gider. X kare artı ax eksi ikidir. E bir kez daha türev aldığımız zaman iki x artı a şeklinde olmalıdır. Eksi bir yazdığım zaman sıfır olmalıymış. E, eksi iki artı a sıfır ise a da buradan iki gelmeli. E şimdi türevinde x, x kare buraya yazıyorum. iki x sanki yanındaymış gibi oldu. Eksi iki. Her iki tarafın integralini alıyorum. Türevle integral gitti. Fx x küp bölü üç. iki x kare bölü ikiden ikiler gider x kare. Eksi iki x artı c elde edilir. E, eksi bir verdiğim zaman birmiş. Eksi bir veriyorum. Eksi bir bölü üç artı bir artı iki artı c eşittir bir olmalı. E, birler gitti. Burası beş bölü üçtür. Karşı tarafa atarsanız eksi beş bölü üçtür. Şimdi bir yazmamızı istiyor. bir bölü üç bir eksi iki artı şöyle direkt c demek eksi beş bölü üç. Burası eksi dört bölü üç eksi birden o da eksi yedi bölü üç C şıkkında yer almalıdır. Şöyle göstermiş olalım. Geçtim on dördüncü soruma. Şimdi diyor ki <clears throat> bir grip olmuştum geçmedi. O yüzden boğazlarım gıcıklanıp duruyor böyle, kusura bakmayınız. Şimdi ikinci türevinde px ve px e, integrali dokuzuncu dereceden bir polinom. Derece px'e a diyelim gençler. O zaman integrali bir fazlasıdır, a artı bir. E, ikinci türevi e, bir kez türev aldığım zaman derecesi a eksi birdir. E, bir kez daha türev alırsam a eksi iki gelmelidir. Çarpımda dereceler toplanır. Yani iki a eksi bir dokuzdur. A da buradan beş gelmeli. A dediğim zaten polinomun derecesiydi. O da beş olmalı. Geçtim on beşinci soruma. Baş katsayısı pozitif olan bir polinomdur. Buna göre P dört nedir? Şimdi hemen Px'i. Bakın sonuç kaçıncı dereceden? Üçüncü dereceden. E, Px birinci dereceden olmalı. Neden? E, integrali ikinci dereceden kendinle çarptığın zaman birinci dereceden olmaz. E, e, birinci dereceden de çarptığın zaman Üçüncü derecedeni verir. Hemen px ax artı b yerine yazıyorum. Ax artı b çarpı ax artı b'nin integrali buraya eşit olmalı. E, integralini alırsam ax kare bölü iki e şöyle bx artı atıyorum e, c gibi şununla karışmasın, m diyeyim ki şöyle ax artı b'dir veya c diyelim ya. Şöyle yapmış olalım. Dağıttığımız zaman bakın x kareli şöyle e, pardon x küplü sadece burası gelir. E, ve çarptığım zaman a kare bölü iki x küptür. Başka hiç x küplü gelmez. X küplümünün katsayısı burada iki olmalı. A kare bölü iki iki ise ve baş katsayısı pozitif olduğu için a'mız iki gelmelidir. Şimdi gelelim e, a yerine iki koyar isem iki x artı b'dir. iki koyduğumuz zaman x kare artı bx artı c şeklinde olmalıdır. Şimdi dağıtıyorum. iki x küp ve iki b x kare. iki c x'tir. Bx kare b kare x artı bc şeklinde olmalı. Şimdi x karenin katsayısı bakın bir burada var ve burada var. iki b b daha üç b eşittir eksi üçten b'miz de eksi bir elde edilir. Yani bunu uzun uzun çarpmayıp direkt x kareliği veren şu şekilde olduğu zaman yine görebilirsiniz. Tercih sizindir. Ve buradan a yerine iki, b yerine eksi bir koyarsam px'i elde etmiş olurum. E, benden dört yazmamı istiyor. iki kere dört sekiz, bir çıktığı zaman yedi, C şıkkı olmalıdır. Geçtim on altıncı soruma. Her x reel sayısı için sürekli olan e, fx fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş. Buna göre eksi bir değeri üç, iki değerinin e, f ikinin değeri nedir? Şimdi bir kere burada y eşittir x doğrusudur. Ve buradan parçalı fonksiyon şeklinde yazar isem. Nedir parçalı fonksiyon şeklinde? Tabii ki türevinin x sıfırdan büyük ise y eşittir x doğrusudur. X sıfırdan küçük ise de burada iki gelmelidir. İntegralini aldığımız zaman şöyle x kare bölü iki artı c bir, iki x artı c iki şu şekilde olmalıdır. Eksi biri bakın burada veriyorum. Eksi bir verdiğimde üç olması için şöyle vermiş olalım. Eksi iki artı c iki üç ise c iki beş gelmelidir. E, f ikinin değerini istiyor. Ve ilk önce sıfır koyduğum zaman c bir ve c iki birbirine eşit olmalıdır. Çünkü e, her noktada sürekli e, olduğundan dolayı.
E, ve buradan da hemen yapar isem gençler ikiyi bakın burada koyduğumuz zaman dört bölü iki artı C birden iki artı C birdir. E, C bir C iki eşit olduğuna göre burası beş idi ve buradan da yine yedi cevabı gelmeli. Şimdi bunu yine ikinci yolla çözelim. Bakın e, belirli integral yani türevinde x. iki ile eksi bir daha önceki e, bir öncekinde çözmüştüm arkadaşlarım bu şekilde pratik yoldur. Türevle integral gider f iki eksi f eksi bire eşittir. Yani ne demek? iki ile eksi birin altında kalan alandır. E, burası ikidir. E, şurası da gençler iki ise bu da iki. iki çarpı iki bölü ikiden iki. iki ile ikinin toplamı burası dört elde ederim. Ve f eksi birin değeri üç ise eksi üç karşı tarafa artı üç diye geçerse bakın pratik yoldan yine yedi cevabını elde edersiniz.